Onur Koleji TV'den herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün 8. sınıf konumuz olan Kurtuluş Savaşı'nda Cepheler 2. bölümü işleyeceğiz. Kurtuluş Savaşı'nda Cepheler 1. bölümümüzde en son Batı cephesinde yapılan savaşları anlatmıştık. Bu savaşların ayrıntılarına girmemiştik. Batı cephesinde yapılan ilk savaşımız arkadaşlar 1. İnönü Savaşı'dır. 1. İnönü Savaşı'nın amacına bakacak olursak ya da nedenlerine bakacak olursak, Ankara'yı işgal etmek, Ankara'ya gelerek milli mücadeleye son vermek ve Sevr Antlaşması'nı uygulamaya koymaktır. Batı cephesinde yaptığımız tüm savaşların nedenleri budur arkadaşlar. O yüzden bunlar hepsinde ortaktır. Tekrar tekrar söylemeye gerek yok. Hepsinde nedenlerin aynı olduğunu bilmeniz yeterli. Fakat 1. İnönü Savaşı'nın sonuçları çok önemli arkadaşlar. Çünkü Türkiye'nin ilk anayasası olan 1921 Anayasası ya da diğer adıyla Teşkilat-ı Esasiye kabul edilmiştir arkadaşlar. Daha sonra ikinci sonucumuza bakacak olursak, Türk milletinin bağımsızlık sembollerinin en önemlilerinden biri olan İstiklal Marşı 12 Mart 1921 yılında kabul edilmiştir. İstiklal Marşı için Milli Eğitim Bakanlığı tarafından bir yarışma başlatılmış. Bu yarışmaya katılan şairler arasında herhangi bir birinci olmayınca dönemin Milli Eğitim Bakanı Hamdullah Suphi Bey, Mehmet Akif Ersoy'dan bir İstiklal Marşı yazması için rica etmiştir. Ve milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un yazmış olduğu İstiklal Marşı mecliste okunmuş ve alkışlarla karşılanmış ve Türkiye'nin İstiklal Marşı olarak kabul edilmiştir. Daha sonra üçüncü maddemize bakacak olursak Afganistan ile dostluk anlaşması. Afganistan Müslüman bir ülkedir arkadaşlar. O zaman şöyle diyebilirim ben. Türkiye'yi tanıyan ilk Müslüman devlet Afganistan olmuştur. Önemli arkadaşlar neler oldu. Hatırlıyorsanız birinci bölümümüzde Türkiye'yi tanıyan ilk devletin Ermenistan olduğundan bahsetmiştik. İkinci olarak da Türkiye'yi tanıyan ilk Müslüman devlet Afganistan olmuştur. Sovyet Rusya ile Moskova Antlaşması imzalanmış. Moskova Antlaşması ile arkadaşlar Batum Gürcistan'a bırakılmıştır. Batum bizim misak-ı milli sınırlarımız içerisinde olduğu için bu Moskova Antlaşması ile Batum'un Gürcistan'a bırakılması bir tavizdir arkadaşlar. Misak-ı milliden verilen bir tavizdir. Daha sonra İtilaf Devletleri tarafından TBMM Londra Konferansı'na davet edildi. Fakat burada şunu bilmemiz lazım. Toplanan Londra Konferansı'na TBMM adına Bekir Sami Bey, Osmanlı adına da Tevfik Paşa katılmıştır. Fark ettiyseniz burada iki hükümet var arkadaşlar. O zaman ben şu yorumu yapabilirim burada. Londra Konferansı'na her iki hükümetin de çağrılarak Amaçlanan şey ikilik yaratıp Sevr Barış Antlaşması'nı kabul ettirmektir. Fakat Osmanlı adına katılan Tevfik Paşa, ben sözü milletin gerçek temsilcisine bırakıyorum diyerek buna engel olmuştur. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni uluslararası alanda tanınmasını sağlayan ilk konferanstır arkadaşlar. Türkiye bu konferanstan barış anlamında bir sonuç çıkmayacağını bile bile katılmıştır. Bile bile katılmasının amacı da hani bizi barış için bir konferansa davet edip bizim gitmememiz sanki Türkler barışa yanaşmıyor propagandası oluşmasın diyedir arkadaşlar. Ama dediğim gibi Londra Konferansı'nın önemi de Türkiye Büyük Millet Meclisi uluslararası alanda tanınmış oldu. Daha sonra 1. İnönü'den sonra Yunanlılar bu savaşın intikamını almak için tekrar saldırdılar ve bu saldırının sonucunda düzenli ordu ikinci kez Yunanlara karşı başarı kazanmıştır. Bu başarının ardından İtalyanlar Anadolu'dan çekilmeye başlamış. Mustafa Kemal İsmet Paşa'ya bir tebrik telgrafı çekmiştir. Bu telgrafta şu sözleri söylemiştir arkadaşlar. Siz orada yalnızca düşmanı değil bu milletin makus talihini de yendiniz diyerek İsmet Paşa'yı başarılarından ötürü tebrik etmiştir. İkinci İnönü Savaşı'ndaki mücadelenin başarının ardından Yunan ordusu Türk ordusunu hazırlıksız yakalamak için Kütahya Eskişehir Savaşı düzenlenmiş. Bu savaşta hazırlıksız yakalanan Türk ordusunun ilk ve tek yenilgisidir arkadaşlar. Türk ordusu Sakarya Irmağı'nın doğusuna çekilmiştir. Tabii ki ordunun geri çekilmesi mecliste bazı tartışmaları başlatmıştır. Hatta bu tartışmalarda meclisin Ankara'dan Kayseri'ye çekilme düşüncesi ortaya çıkmıştır. Fakat Mustafa Kemal bu fikri kesinlikle reddetmiştir arkadaşlar. Ve biz bu savaşta şunu görüyoruz. Ordunun henüz taarruz yani saldırı gücüne ulaşmadığını göstermektedir. Tabii ki bu savaşın ardından Mustafa Kemal'e karşı mecliste de muhalefet artmıştır. Çünkü Mustafa Kemal bu savaş sırasında arkadaşlar Ankara'da düzenlenen Maarif Kongresi'ndeydi. Mustafa Kemal'e meclis tarafından muhalefetin artması sonucu Mustafa Kemal kendisine başkomutanlık yetkisinin 3 ay süreyle verilmesini istemiştir. Ve meclis arkadaşlar çıkartılan yasayla Mustafa Kemal'e başkomutanlık yetkisini 3 ay süreyle vermiştir. Peki Maarif Kongresi nedir diye bundan bahsedecek olursak, Maarif Kongresi arkadaşlar 15 Temmuz ve 21 Temmuz 1921'de Ankara'da 180 tane öğretmenin katılımıyla gerçekleşen bir eğitim kongresidir. Biz savaş ortamında dahi Mustafa Kemal'in böyle bir kongreye katılması, böyle bir kongre tertip etmesi Ne onun eğitime verdiği önemin göstergesi olarak yorumluyoruz. Mustafa Kemal artık bu saatten sonra arkadaşlar başkomutanlık sıfatıyla ordunun başına geçecekti. Ve Mustafa Kemal başkomutanlık sıfatıyla çıkarttığı ilk kanun Tekalifi Milliye Emirleridir. Buradaki amaç da Türk ordusunun halkın desteğiyle ihtiyaçlarını karşılamaktır. Bu Tekalifi Milli arkadaşlar topyekün mücadeleye bir örnektir. Yani ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum arkadaşlar. Biz Tekalifi Milli Emirleri ile ordumuzun ihtiyacı olan şeyleri halktan karşılamaya çalıştık. Bunun için arkadaşlar bir komisyon kuruldu. Tekalifi Milliye Komisyonu ve kim elinde ne varsa bunları komisyona yazdırarak ordunun hizmetine sundu. Komisyonun bunları not etmesinin sebebi Kurtuluş Savaşı'nın bitiminde halka verdiği şeyleri geri vermek içindir. Fakat vatansever Türk halkı Kurtuluş Savaşı'nın sonucunda da vermiş olduğu, orduya vermiş olduğu hiçbir ürünü geri istemeyerek yine fedakarlığını göstermiştir. Evet arkadaşlar, Kurtuluş Savaşı 2. bölümümüzde buraya kadardı. Kurtuluş Savaşı 3. bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.